Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta bütün demir zırhları yapacağız. Şu an ekranda gördüğünüz şablonlardakilerle demirinden tutun ametistine kadar hepsini yapacağız. Şimdi videoya geçebiliriz. Ya ismi bütün demir zırhları yaptım. Oyun modu falan filan, yeni dünya oluştur. Hadi bakalım başlıyoruz lan. <clears throat> Evet geldik şimdi. Tamam. Şimdi ilk hedefimiz daha part 1 olduğu için bu ya video yine 20 dakika falan olacak. İlk hedefim başta bir elmas olup elmas eşyalar yapmak, bir de o standı yapmak, hani o kuracağımız eşyaların standını yapacağız. Burada hızlı geçeriz. Evet, şimdi yeteri kadar topladık fakat birazcık şimdi hemen direkt madene ineceğimiz için biraz yemek lazım bize. O yüzden birazcık hayvan keselim. Şansımıza bir tane köy çıktı. Ben buraya da yağmalayalım. Bu arada size video like atmayı unutmayın. Yani bu seri büyük ihtimalle ben bu videoyu 3 saatte falan çekerim ilk bölümü. Çünkü bir tık uzun bir seri olacak ama siz bu videoyu büyük ihtimalle 20 dakika falan izlersiniz ama iyi. Oha, iyi lan, dur dur dur, iyi. Tamam, bayağı iyi çöküyor. Heh, gel. Gel sen, gel gel gel. Ben ne anlamaz diye. Ve 3 tane çıktı, güzel. Hemen bu 3 tanenin birisiyle hemen şöyle bir tane demir kazmamızı yapalım. Güzel. İlk demir kazmamızı da yaptık. Evet, burada hemen bir tane maden girişi buldum fakat hemen zaten açtığımı fark etmişsinizdir. Hemen bir tane fırın yapıp onları pişirmek istiyorum. Baktım bu arada bütün evlere. Duman fırını yoktu ya da herhangi bir normal fırın yoktu. Güzel, bu arada burada kömür de var. Kömürleri de şimdi kazacağım hemen. Şimdi ben bu yemekleri pişireyim geleyim. Böyle toplayalım. Bize bol bol tüm madenlerden ihtiyacımız olacak. Kuvars'tan tutun, ametisten tutun, bakırına kadar. Ben ona şimdi Tamam, ben şimdi bu kadar yemek yeter gibi duruyor. Ben hemen bu yemeklerimden yiyeyim birazcık ve yolculuğa devam edebiliriz. Ama ben elime meşalemi alacağım tabii ki de. Burada hiçbir şey kalmadı. Burada bir şey yok. O zaman ben direkt kendim... Aa, bir dakika, burada tam bir şey yok diyecekken buranın karşıma çıkması normal mi? Bu arada game rule falan hiçbir şey çekmedim. Yani direkt hiçbir şekilde hile yok. Bakın göstereyim size. Game mode falan yazayım. Bakın hiçbir şey yok. Hileleri de göstereyim. Ayarlar. Dur bakayım. Buradan göstereyim ki. Game rule falan. Yani hiçbir şekilde hile yok yani. Şimdi hemen aşağılara doğru inmemiz lazım. Ben eksi 60'lara doğru çıkıyor diye biliyorum. Demir, vallahi demir. Yapmak istediğim madenciliğidir abi. En sevdiğim yöntemdir şerit madenciliği. Ama onun için bir tık daha yukarı çıkacağız. Bunu al. Ama niye olmadı? Dur. Aç bunu ha. Ve şerit madenciliği, let's go derken lan direkt bulduk. Şerite gerek kalmadı. Güzel bir altın. Tamam, altın da gerek çünkü tüm varyasyonları yapacağımız için dediğim gibi demir zırhların bir de tüm madenlerden ihtiyacımız olacak yani. Ametisinden tutun kuarsından bakırından falan her madeni almak zorundayız. Ama işte bu güzel oldu. Güzel bir altın yeri bulduk yani. Yani şu an bulduğum bütün madenleri alacağım. Yani bir şekilde şey yapmadan. Şurayı kapatalım. Evet, ve devam edebiliriz. O taş kazma kurulum. Neyse devam. Let's go. Bir tane mi çıktı lan? Ve maden. İşte bu ya, sonunda ya. Tam şerit madenciliği bırakacağım derken oğlum bir sürü demir de var. Çok iyi. Dur.
Şimdi benim ilk yapmam gereken iş bir tane kesinlikle kalkan yapmak. Çünkü dediğim gibi game rule falan olmadığı için. Ama bu arada uyuyabiliyormuşuz lan. Neyse. Güzel. Uyuyalım, kalkalım. Şimdi bizim buralarda elmas bulmamız lazım. Bu çok önemli bizim için şu an. Tamam. Buraya zaten spawn point'imizi çektik. Sıkıntı şu, tahta stoğumuz bayağı az. Bayağı az tahtamız. Ama ben yine de bir tane sandık yapmak istiyorum. Çünkü çok fazla elimde materyal var ve bunları bir yere bırakmam lazım. Bir kere her türlü şunları bırakacağım. Birazcık çoğunu bırakayım hatta direkt. Birazcık yemek alayım yanıma sadece. Şimdi şunları pişirmeye koyacağım hemen. Biraz kömürüm vardı. Koyalım pişirmeye, güzel. Şimdi buraları kapatmıyorum. Birazcık ışık kaynağı olsun. En son kapatırım derken güzel demir. Yani birini aldık buradan. Diğerini de buradan alalım. Size ben alayım hocam. Benim sizinle işim var çünkü. Başka hemen şunları alalım. Siz burada pişin, siz de burada pişin. Güzel. Hem lav tehlikesini atlatmış olduk burada birazcık. Bana ışık kaynağı veriyordu ama artık ışık kaynağı vermese de olur. Ben şahsen çok şey yapmam yani. Şimdi bir tane kalkan yapmak zorunlu bence bize. Başka ne yapabiliriz şu an onu düşünüyorum. Bir tane kazma yapacağım. Tek yeniden. Sonra şu bütün kömürlerimle bir tane birazcık bundan. Güzel şimdi. Yolculuğa hazırım, ben gidiyorum hocam.
Lan yemin ederim planlanmış bir şey değil. Size yemin ederim planlanmış bir şey değil bu. Aa, oğlum. Bir kere Enderman'lere bulaşmıyoruz şimdilik. Derken bu nasıl bir maden oğlum? What? Bu ne? Ve burada kömür yok mu? Siz ciddi misiniz? Elmas! İşte bu elmas. İşte bu, let's go. İlk elmasımızı bulduk. Güzel. Kasman kaçta çıktı ya, buna bakmam lazım. Eksi 27'de çıktı. Kanka gider misin? Lütfen. Please. Elmas çıktı, güzel ama bana kömür lazım çünkü hiçbir şey göremiyorum. Bana acilinden bir kömür bağışı yapabilecek insanoğlu var mı ya? Harbi diyorum. Çok makbule geçer yani. Abi tekrar yeryüzüne dönüp kömür almak istemiyorum. Harbi diyorum bak. Evet, Optifine kurmak istemiyorum. O zaman ben bir Optifine kurup geleyim. Vallahi yoksa bu iş olmaz. Evet yani şu an komple elmas set yapacak kadar elmasım var. Acaba diyorum full elmas set olsam ama eğer full elmas set olursam bu sefer kazma yapamıyorum. Yani çok arasında kaldım bu şeyin ama ben full set yapacağım yani. Zaten bir daha elmas buluruz ama full set yapmak çok havalı olur yani, ne bileyim. Mesela full set yapacağım. Be full elmas set ama şu an bunu sadece göstermelik giyeceğim. Tamam, şimdi buna çıkabiliriz.
Biliyordum lan, çıkacağını biliyordum, o yüzden kapattım lan seni. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun lan ha? Hadi ne olur, ne olur. Lan, lan. Açılsana. Bir tane daha sandık. O zaman üst katta. Hadi be. Haydi be. Haydi be. Let's go. Let's go. Vallahi çıktı. <laughs> Çıktı. Vallahi çıktı be. Let's go be. Let's go be. Let's go be. İşte bu. İşte bu. Ve abi şablonlar için ayrı bir sandık oluşturacağım hemen. Onun için şuradan hemen biraz odun kıralım. Ve ilk şablonumuz geldi abi. Hayırlı olsun. Haydi bakalım. Kıyı zırh süslemesi. Aslında hazır buradayken şey de yapalım. Şunu da yapalım. Hatta ilk zırh için çalışmaya başlasak mı lan? Bir dakika dur. Ben şunu bir alayım. Şimdi bunun için sana bunu çoğaltmak için ne lazım kanki? Bir dakika dur. Şimdi bunu çoğaltmak için. Heh. Elmas bir. Oha, çok elmas lazımmış lan bize. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çok elmas lazım. Bayağı elmas lazım bunun için. O zaman bizim harbi bir şeyler yapmamız gerekiyor. Tamam. O zaman bu bölümü burada noktalıyoruz. İlk şablonumuzu da bulduk. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.